Erkek yakalı pijama takımından önünde düğme olmayan bisiklet yakalı bir pijama üstü dikebilmek için kumaşımı ilk önce 4 kat katladım. Kalıbı yerleştirirken şu kısımlar, ilik düğme olan yerler aslında kalıbın ön ortası. Yani ön orta çizgisini yerleştirirken bu şekilde kumaş katına yerleştiriyorum. Şimdi ön kalıbı kaldırdım. Arka kalıbı yerleştirirken kol altı dikişi tam kol altına denk gelecek şekilde arka kalıbımı yerleştiriyorum. Aynı zamanda arka ortanın şu şekilde arka ortanın kumaş katını da bozmuyorum. Biçkiyi yaparken ilk önce arka hattın çizgilerinden biçkimi yapıyorum. Kestikten sonra içerisindeki parçayı çıkartıyorum. İçerisinden çıkarttığım parça arka olacak. Tekrar katlıyorum ve önün çizgilerinden birer santim dikiş payı vererek önü kesiyorum. Pijamanın sadece bir tane omuzunu birleştirdim. Diğer omuzu açık bıraktım. İlk önce hazırladığım 5 santim enindeki biyemi buraya dikiyorum. Bu kısma biyeyi diktikten sonra diğer omuzun dikişini kapatacağım. Şimdi bir tane omuzu diktim. Ben biyeyi çalıştıktan sonra tekrar ikiye katladım. Üzerinden şöyle bir süs dikişi yaptım. Yani biyeyi ikiye katlayarak kullandım yaka bandını. Şimdi diğer omuzu dikiyorum. Şimdi omuzları diktim. Kolları takıyorum. Bu şekilde kolları beden açıkken takıyorum. Kolları bedene diktim. Şimdi artık yan bedeni kollarla birlikte birleştirebilirim.
Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.